Dörtlü geliyor beyler altımızda hemen. Ee, bir squad da
Evet,
Ben de abi.
şuradan giriyor.
Marked a location.
Hatta iki squad aynı yerden giriyor. Sağda var mı?
Abi onlar ikili bence squad'ı. Ben, ben farklı görev
Sola da var.
Sağ taraf yok gibi galiba ya. Full sol oynuyorlar. Ee, üç takım
Ben buraya indim.
Watch out!
var toplam. Tamam. Lan. Takıldım ufak. Çok takım yok. üç takım var. Onlar zaten birazdan kapışacaklar. Birbirlerine baya yakın falan atladılar ya.
Hiç zannettim. Her türlü
Şurada kask
Ben bir
I got
piki var.
internet değiştirsem mi ya?
supplies.
Değil mi? Ping mi var yine?
Tamam tamam. Yok yok şu an tamam kırka düştü.
Ahmet, o pingin sebebi kasma da olabilir mi acaba? Ne diyorsun? Of.
Watch out!
Hı?
Of, arbalet. Neredesin? Adam çatıda.
Watch out!
Hangi çatı?
Şurası.
Watch out!
Çatıdaydı, orta katta bir tanesi.
Şu üçlüye geçeyim mi? Üçlüye geçtim ama gördüm belki.
Olur, olur. Rushlayacak gibi. Rushlayamadı. Şurası.
Watch out!
Biri
Aşağı atladı. Burada.
Watch out!
Bravo, bravo, çok güzel. Oo, diğer takımlar geldi.
İsa abi.
Efendim canım. Şurası doldu.
Watch out!
En az iki.
Bu maç bizi çıkarsa burayı kes. Araba gezini gör oraya.
Yak. Oraya özellikle koyacağım.
Ya.
Efekti falan koyacağım. <laughs>
<laughs> Adam efekt yap. Abi bir daha şartlar mısın nerede olduğunu?
E, abi şuradan en son iki kişi oynuyordu.
Watch out!
Pompiki var.
Solda. Sol mavinin orada.
Şurası.
Watch out!
Bir mavi bir mavi.
Bombası olan var mı?
Oo iki takım var.
Şu ah be, göremedim. Yoğun hepsi oraya oynuyor beyler.
Watch out!
Başka var mı? Herhalde yoktur.
Yo ne güzel yanıcı attım ya.
çarkı var mı?
Adamlara cehennem arkana yaşattım.
Molotov bizden mi? Aa, kaldırma yerinde kapışıyorlar. Ee, petrole dikkat beyler.
Abi önündeki, önümüzdeki araç dedi.
Burada tükürüyorum size. Şurası. Önümüz önümüz önümüz.
Watch out!
E, bu baygın. Çukur dolu. Ee, bir de köprü dolu beyler. Helal. Bravo.
Trabzon'u baydım.
Yakın yakın yakın. İki kişi. Oha lan nasıl vuruyor? Diğeri nerede? Aa şu gördüm gördüm şurada.
Watch out!
E, şuraya doğru falan ilerleyebilir.
Marked a location.
Oradan orada.
Ahmet'e yardım edebilecek var mı?
Yok ben şu an cover'dayım da. Onlar çukurda. Ha çıktı lan. Ma geliyor.
Ahmet çok uzağız ya.
Gidiyor ama.
Ha gördüm. Kasıyor bu arada.
Solda canavarı atmışlar. Hangar atmışlar galiba. Aynen aynen hangar dolu.
Ha kasıyor aynen. Dolu bura.
Aa şey şey kapat kapat. Bu kaçan iki kişi diye bir öyle hatırlıyorum ben. Bomba atıyorum. İkinci kata bomba atıyorum. Bitti.
Bura.
Yine kastı biraz. Çok az.
Çıkalım ya.
Adamlar Yusuf ölecek kadar.
Çağlar bunun benzini yalnız çok az.
Abi adamların o vardı mı?
Oğlum bir tekeri... Aa, şurası dolu.
Watch out!
Bana karşı sıkıyor.
Oynayalım ya oraya.
Hemen soldan oynayayım.
Ha. Sağ üst. Baygın o.
Helal.
Bravo. Kafa geldi.
Kafa Ulan bir bomba attırmıyoruz ya.
Helal.
Adamlar şey o dağın dağın yanında böyle kulübeler var ya. Orada.
Ahmet işareti koyar mısın?
En az iki.
Watch out!
Tamam. Oraya oynarsak güzel olur.
Bir daha atsana Ahmet.
Watch out!
Şey ya şu evler işte. Buralar var ya.
Watch out!
Oyna. Çıkma. O çılgın kimdi ya?
Sağ iki olması lazım. Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Atlarsa öldürürüm.
Bir baygın.
Canı yok.
Aa başka bir. Uzaktan başka e, başka biri sıktı ya. Konuşamadım.
Üstümüz var mı hala?
Bravo.
Üstümüz yok da ben şuraya bomba Bir bomba
Watch out!
Oğlum burada adam varmış.
atayım da.
Çok korktum. Bunun burada ne işi var ya? Şuradan atıyor.
Marked a location.
Adam var galiba burada.
Marked a location.
Bomba var mı? Bomba var mı?
Yok Ahmet. Oynayalım bunu ya.
Bomba çekti adam bana. Adam bomba attı aşağı. Dikkat edin. Burada iki olması lazım. Yanıcı çekti. Abi yanıcı çekti.
Çağır, arkanda kutular var. Bak oradan direkt şey çıkar. Balkon çıkabilirsin.
Balkon olabilir mi ya? Bravo. Adam hala sıkıyor ya.
Aa, önü çıkıyor. Abi bakıyor.
Arka bakıyor şimdi de. Bakıyorum ben şeye. Ee, taşa, şuradaki taşta.
Marked a location.
Taşın sağında bu arada.
Adam bana bakıyor. Evet bana bakıyor şu an. Helal.
Bakamıyor artık. Oraya rush geldi.
Diğer taraf geldi.
Aynen. Tepe bir hala beyler.
Watch out!
McLaren geliyor bizim buraya, kafa atacak.
Tepeye çıkayım.
Şurası.
Marked a location.
Atmadı ya. Durdurdular onu orada. Ha, şurada durmuş.
Marked a location.
Yukarı doğru çıkıyor. Headshot'ı var. Ah be. Nasıl kaçırdım ben bu adamı?
Furi çıktı mı ya? Gördünüz mü siz?
Eh, görmedim Ahmet.
Değil mi? Bize doğru koştu. Biz de bakamadık onu.
Belki de olabilir aynen. Şu an ben bakıyorum ama bir şey görünmüyor. Hadi oğlum dur orada sabit. Şuradan biri yukarı doğru gidiyor.
Marked a location.
Aslında var ya, fırsat bu fırsat mı diye düşünüyordum ki yok. Ama olmaz.
Abi yerimiz çok güzel.
Ya yer güzel de tepeliği ne bileyim.
Ben açıkta kaldığım için adamı göremiyorum ki.
Smoke atıyor. Arkaya kaçtı o bu arada beyler.
Ağaç mı?
Ee, ağacın arka tarafına biraz daha. Tepeliğe doğru. Ha, solumuzdan atıyor. Şunun dibi.
Marked a location.
Ölecek o ya.
Aa, alan dışı kaldı o.
Diğeri nerede?
Altında. Üst kata çıktı, bir dakika bomba atıyorum.
Gönder Ahmet. Bu. Bu. Aa, uçmadı lan.
Aa şey merdiven katında bir şey yapıyor. Bir dakika dur. Bir dakika dur abi.
Bomba atıldı. Geliyorum.
Tabii yukarı, yukarı çıktı merdivenden. Helal.
Adam var ya, ölmeyecek sandım yemin ederim. Bütün mermiler ayağa gitti ya. Elinize sağlık, güzel oyundu. Kaç kill var acaba ya? on bir, on yedi.
yirmi dokuz kill.
Çok güzel abi, elinize sağlık.